Arkadaşlar, bizim annemin arkadaşının kedisi bir garip şöyleydi. Ben battaniye çektim sıcaklar diye de üşüyormuş kedi. Her neyse. Bakınıza çok tatlı. Bakın şimdi. Titriyor. Çok sıcak ateşim var diye düşünüyorum da. Şöyle üstünü falan açıyorum ben. Annesi diyor ki kapat filan. Bir de rüya mı görüyor? Kendi ellerini falan kaldırıyor böyle şey. Bir de kediler rüya görür mü onu hiç bilmiyorum. Şu anda yanıyor. Onun için bir köşe yaptık şöyle yastıklarla. O uyuyor şimdi böyle. Ateş var mı diye korkuyorum ben şimdi konun. Mamasını yedi, et falan da yedi çok az. Yavru olduğu için çok az falan verdi. Köfte falan. Yani çok sıcak ateşim var diye düşünüyorum da sıcaktan da olabilir. Annem. Baksanıza. Neyse arkadaşlar, bay bay.